Müge Anlı'nın hazırlayıp sunduğu Tatlı Sert programında Müslüme dosyasından herkesi şaşırtan son dakika haberi geldi. Müslüme'nin babasının gerçek babası değil, aile içinden başka birisi olduğu tespit edildi. Mersin'in Gülnar ilçesinde kaybolduktan on gün sonra bulunan Müslüme'nin gözaltındaki aile üyelerinden babası, annesi, dört kardeşi ve babaannesi serbest bırakıldı. Dedesi Hasan Yağal ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Mersin'in Gülnar ilçesi kırsalında ailesi kışı geçirmek için çadır kurduğu sırada kaybolan ve on gün sonra cesedi bulunan Müslüme'nin babası Mehmet Yağal, annesi Selvi Yağal, dört kardeşi ve dedesi ile babaannesi Cumhuriyet Savcılığı'nın başlattığı soruşturma kapsamında jandarma tarafından gözaltına alındı. Gülnar İlçe Jandarma Komutanlığı'nda dört gün sorgulanan aile üyeleri önceki gün sağlık kontrolünden geçirildikten sonra işlemleri tamamlanarak akşam saatlerinde Gülnar Adliyesi'ne çıkarıldı. Burada nöbetçi savcı tarafından ifadeleri alınan aile üyelerinden Müslüme'nin babası Mehmet Yağal, annesi Selvi Yağal, dört kardeşi ve babaannesi serbest bırakıldı. Dede Hasan Yağal ise tutuklanması talebiyle mahkemeye sevk edildi. Nöbetçi hakimliğe çıkarılan yetmiş yaşındaki Dede Yağal tutuklanarak cezaevine gönderildi. Otopsi raporunda Müslüme'nin üzerinde dedesinin D N A'sı bulundu. Bunun üzerine Dede Hasan tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Sorguda yaptığı itiraf basınla paylaşıldı. Mehmet Yağal Gülnar'da tutuklanan babasının işleriyle ilgilenirken Selvi Yağal ise çocuklarının dağdaki hayvanların yanına gitmesiyle tek kaldı. Selvi Yağal kayınpederinin neden tutuklandığı ile ilgili "Neden tutuklandığını bilmiyorum. Jandarma ne dediyse biz onu yaptık. Bırakınca da hayvanlarımızın başına geldik" dedi. Diğer yandan Müslüme'nin geçen yıl çekilen görüntüsü ortaya çıktı. Sosyal medya platformunda yayınlanan on dört saniyelik görüntüde Müslüme'nin dağlık arazide gülerek yürüdüğü anlar yer aldı. Müge Anlı olayı işlerken bu işin altından burnuma kötü kokular geliyor demişti. Yine tahmin ettiği gibi Müslüme'nin ölümüne sebep olan aile üyelerinden Dede Hasan çıktı. Sorguda cinayeti itiraf etmiş olacak ki küçük kızın ölümüyle ilgili sadece Dede Hasan tutuklandı. Jandarma ekiplerini bilerek farklı tarafa yönlendiren dede ekipleri drone ile izlemiş, Müslüme'nin bedenini doğu bölgesine atan dede arama kurtarma ekiplerini batı bölgesine yönlendirmişti. Müslüme'nin cesedi kaybolduktan on gün sonra bulunmuş, yetmiş yaşındaki dedesi Hasan Yağal tutuklanmıştı. D N A analizinde Dede Yağal'ın küçük kızın babası olduğu ortaya çıktı. Mersin Gülnar'da ortadan kaybolduktan bir süre sonra cesedi bulunan Müslüme'nin gerçek babası yetmiş yaşındaki dedesi Hasan Yağal çıktı. Müslüme'nin bedeninden adli tıp görevlilerince alınan D N A örneği ailesiyle uyumlu çıkarken babasıyla uyumsuz çıktı.
Müslüme'nin bedeninden adli tıp görevlilerince alınan D N A örneği annesiyle uyumlu çıkarken babasıyla uyumsuz çıktı. Küçük kızın D N A örneği ise dede Hasan Yağal'la uyumlu çıktı. Bu durum Müslüme'nin gerçek babasının babası tarafından dedesi olan Hasan Yağal olduğunu ortaya koydu. Adli tıp tarafından yapılan D N A çalışmasında skandal bir gerçek ortaya çıktı. Müslüme Yağal'ın biyolojik babasının dedesi Hasan Yağal olduğu belirlendi. Müslüme'nin bedeninden alınan D N A örneği annesiyle uyumlu çıkarken babasıyla uyumsuz çıktı. D N A örneği veren dede Hasan Yağal'ın örneklerinin ise küçük kızla uyumlu olduğu belirlendi. Bu skandal üzerine dede Yağal'ın tedbiren tutuklanmış olabileceği değerlendiriliyor. Müslüme Gülnar ilçesinde on Kasım'da ailesi kırsal alanda çadır kurduğu sırada kaybolmuştu. Bunun üzerine Müge Anlı'nın hazırlayıp sunduğu Tatlı Sert programında konu ele alınmıştı. Arama çalışmalarının onuncu gününde olay yerinden yaklaşık yedi kilometre uzaklıkta bir komşusu tarafından küçük kızın cansız bedenine ulaşılmıştı. Ailenin arama kurtarma ekiplerini ters yöne yönlendirdiği iddia edilirken anne Selvi Yağal'ın duyarsız açıklamaları dikkat çekmişti. Gülnar Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında sekiz aile üyesi gözaltına alınırken yedisi serbest bırakıldı. Küçük kızın babasının babası olan yetmiş yaşındaki dede Hasan Yağal ise çıkarıldığı sulh ceza hakimliği tarafından tutuklandı.